Herkese selamlar arkadaşlar. Keskin Nişancı kurmalı moduna hoş geldiniz. Ee, kurmalı modunu ben ayrıyetten bir seviyorum. Çünkü her yer A W M. Zibil gibi. Oluk oluk her yer A W M. Ee, her yerimizi mermi dolduracağız. Bu nedenle çok seviyorum. Ee, vuruşlar, atışlar çok güzel oluyor. Ee, military iniş yapacağım. Ee, Nova da var. Nova'ya da bayağı bir kişi inecek diye düşünüyorum. Ee, hepinize iyi seyirler diliyorum. Bakalım. Gerçekten kimse inmiyor. Çok enteresan. Military'de bok var yani. Niye inmiyorsunuz lan? Niye inmiyorsunuz buraya? Bakalım A W M'yi şunu. Al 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 al. Topla topla topla. Abi hiç ses almadım. Gerçekten kimse inmedi galiba. Ciddi ciddi binalarda da kimse yok. Yani ulan sanki çölün ortasına atladık. Ulan niye kimse gelmez buraya ya? Şuraya bak. Alan ikiye ayrık yani. Yarınız oraya, yarınız buraya gelsin. Ne var orada? Niye böyle yapıyorsunuz? Kafayı yedim sanki ben de. <laughs> Kendi kendime konuşmaya başladım. Gelmezse gelmesin yani. Daha iyi değil mi? Çoğu oyuncu da böyle düşünüyor yani. Kimse gelmesin de bana kimse dokunmasın. Ve rahat rahat oyunu bitireyim <laughs> diye düşünüyor. Ama işte bizim amacımız, e, çok enteresan, çok güzel killer almak. Bunları da sizlere göstermek olduğu için. O yüzden bol bol insan gelmesi gerekiyordu. Neyse bu inşallah sonu güzel biter. Arkadaşlar son beş dakikadır koşuyorum ve sinirlerim tepeme geldi. Gerçekten kimse yok. Görüyorsunuz sıfır kill var hala. Oh, oh, yaşam belirtisi. Pampa geliyorum, dur. Dur, öldürme, kimseyi öldürme. Ulan vurdun değil mi birini orada? Benle beraber yirmi kişi var. on dokuz kişi. Allah'ın kimse ölmez inşallah. Hah. Dur dur. Abi silah çekmiş midir korkuyorum. Aha. Ne yapıyorsun ya? Aga niye kask takmadın sen aga? Amacınız ne sizin? Kime atarınız ya? Dur arkadaşı da var bunun. Geliyor. İçeri mi girdin? Hah çıktı dur. Ben? Oo bir kişi daha çıktı. Oğlum durun lan, kimi vuracağım. Bak bu akıllı. Arkadaşın akıllı. üç kask takmış. Bu niye bir kask takmış?
Oğlum arkamdan da biri geliyor. Ne oluyor lan? Bir durun. Arkamdaki sen bir dur kanka. Sana döneceğim ben hemen. Zıplamayı bıraksın. Oo, tepelerden bir yerlerden geldi. Dur. Oho oğlum siz ne yapıyorsunuz? Dur. Dur lan. Dur. <laughs> Dur. Çok yanlış yere ateş gitti. Son öldürdüğüm sanırım bottu ama. Yo, ikisi aynı anda öldüler. Bot değildi. Takımdı onlar. Da niye öyle sapık sapık <laughs> hareket yapıyordu anlamadım. Şu tepeden ateş eden sanırım karşı hangarın üstünde o. Hangar mı, sığınak mı, sığınak. Neyse işte sığınağın üstünde. Bir canımızı dolduralım da ondan sonra çıkalım. A W M var muhtemelen onda. Evet. Hazırım. Geldim kanka. Çık. Çık göster. Heh. Oğlum siz niye kask takmıyorsunuz lan? Lan kime neye atar yapıyorsunuz? Bu cesaret nereden geliyor? Tamam A W M var da seviye üç kask da yani bir gıdım canını bırakır. O kadar abartmayın. Ha. Lan oğlum ben bunu bayıldı zannettim. Lan duruyor orada. Bir de çömelmiş oraya, yamacın kenarında duruyor tam. Ah o. Bir kişi var şu dağda. Lan dört x'le de. Oğlum bir hoplayıp zıplama lan. Bir dur. Oo son anda. Bak kaç <laughs> yani kaçsaydı direkt giriyordu oraya. Göremeyecektim. Aha dağın tepesinde biri var. Sen bir öl. O abi abi dur. Dur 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 dur. Tamam özür dilerim dur. Sana sıkmadım ben. Aşağıdaki kardeşe sıktım da o herhalde sizin takım arkadaşınız. Canımı doldurayım bir. Dolaşıyor. Burada iki kişi var galiba. Tam çözemedim. Ağaç mı? Kişi mi o? Ağacın sol tarafında kayayla arasında ama. Evet iki kişi o. Baga mı kalmış? Lan bakta mısın sen? Lan aa, dağın önündeymiş ya. E arkadaşım vardı önünde koşturuyordu. Lan onu hiç ettiniz ya. Ulan adamı yediler göz göre göre. Abi çok enteresan dakikalar geçiriyoruz son dakika.
Yani kaldı şurada üç kişi. Oyun ikinci alanda, ikinci alanda bitecek şimdi. Üçüncü alana geçecek. Lan alayın Nova'dan gelmişler ya. Nova'dan gelen tipler bu taraftan gelmişler hepsi. Çünkü dağdaki adam birini de bu taraftan vurdular. Arkamda muhtemelen kimse yok. Ama inceden bir tırsmıyor değilim yani. Drinklerimizi aldık. Yola devam. Neredesiniz siz? Oğlum bak alan geliyor. Gelin gari. Aha. Lan aşağı dönecek zamanı buldu. Bak. Oho! Zıplayıp kafadan vurdum. Harika bir atış oldu. Oğlum bir durmayın. Bir aniden durmayın lan. Aha. Lan oğlum dört kişiydi ya. Lan biri alanı öldü, iyi mi? <laughs> Arkadaşlar çok garip bir maç oldu gerçekten. Ee, ben çok zevk aldım. Umarım siz de e, izlerken keyif alırsınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi e, ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın.